Okuma talimi.
Kıymetli şeyler kıymetsiz ellerde çürür. Şeyler derken lam ve r harfleri arasında bir harf yok. Ler eki bu iki harf ile yazılır. Kıymetsiz derken sin ve z harfleri arasında bir harf yok. Siz eki bu iki harf ile yazılır. Şeyler derken lam ve r harfleri arasında bir harf yok. Ler eki bu iki harf ile yazılır. Kıymetsiz derken sin ve z harfleri arasında bir harf yok. Siz eki bu iki harf ile yazılır. Kıymetli şeyler kıymetsiz ellerde çürür. Dermansız dert olmaz. Sız eki S ve Z harfleriyle yazılır. Sin ve Z harfleri. Sız eki S ve Z harfleriyle yazılır. Sin ve Z harfleri. Dermansız dert olmaz. Her doğan güneş yeni bir umut. Doğan kelimesinde T ile yazılmış. Doğmak fiili T harfiyle yazılır. Dal harfiyle yazılmaz. Yeni yazarken Kef-i Nuni ile yazılır. Nun harfiyle yazılmaz. Her doğan güneş yeni bir umut. Doğan kelimesinde T ile yazılmış. Doğmak fiili T harfiyle yazılır. Dal harfiyle yazılmaz. Yeni yazarken Kef-i Nuni ile yazılır. Nun harfiyle yazılmaz. Kıymetli şeyler kıymetsiz ellerde çürür. Kıymetsiz derken sin ve z harfleri arasında başka harf yok. Siz eki bu iki harf ile yazılır. Kıymetli şeyler kıymetsiz ellerde çürür. Kıymetsiz derken sin ve z harfleri arasında başka harf yok. Siz eki bu iki harf ile yazılır. Yorulsam kendime yaslanırım. Yorulsam kendime yaslanırım.